Herkese merhaba, sekizinci sınıf öğrencilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte L G S Türkçe'de çıkan konular hakkında konuşacağız. Birinci dikkat etmemiz gereken konu parçada ve paragrafta anlam. Sevgili öğrencilerim, burada on iki ila on dört soru arasında soru geliyor ve eleyici sorularımız maalesef ki burada. Siz kıymetli öğrencilerimin bu konuda başarılı olması için yapması gerekeni söylüyorum. Bolca anlam sorusu çözmek ve bolca kitap okumak. Burası biraz yatırım istiyor. Bir diğer dikkat etmemiz gereken konu sözel mantık ve görsel okuma. Sözel mantıktan bir iki, görsel okumadan da yine bir iki tane soru geliyor. Toplamda üç ila dört soruyla burada karşılaşıyoruz. Sözel mantık sorularını ya da görsel okuma sorularını iyi yapabilmek, doğru çözebilmek için yapmanız gereken tek şey soruları dikkatli okumak, parantez içlerine dikkat etmek. Hepinize başarılar diliyorum.
Hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz diyoruz ve şimdi L G S'de en çok çıkan matematik konularıyla ilgili sizlere bilgi veriyoruz. Üslü ifadeler en çok gelen konulardan bir tanesi, rahat en az iki tane soru geliyor. Diğer konu kareköklü ifadeler. Kareköklü ifadelerden de rahat üç adet L G S'de soru çıkıyor. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler sınavın en çok sevdiği konulardan bir tanesi. Buradan da ortalama iki ya da üç tane soru geliyor. Doğrusal denklemlere baktığımızda bunlarla ilgili toplamda rahat beş adet soru geliyor. Doğrusal denklemler en önemli konulardan bir tanesi. Diğer konularımız ise üçgenler. Üçgenlerin içerisinde Pisagor bağıntıları var, benzerlik var, açıkenar ilişkileri var. O yüzden de yoğun bir konu ve buradan da minimum dört tane soru geliyor. Yani birinci dönem ve ikinci dönem konularından oluşan bu konulardan yaklaşık üç, beş, on, yaklaşık arkadaşlar on dört adet soru geliyor. Yani bu konulara çok iyi çalışmamız gerekiyor.
Fen bilimleri dersinde en çok soru çıkan konularımız ikinci ünitemiz olan D N A genetik koddan ortalama iki üç soru, dördüncü ünitemiz olan madde ve endüstri konusundan ortalama üç dört soru ama her sene kesinlikle ve kesinlikle madde ve endüstriden fazlaca soru soruyorlar ve bu sorular genelde ayırıcı sorular oluyor. Son olarak da enerji ve çevre bilimi konusundan da iki üç soru soruluyor. Bunlar bizim en çok üzerinde durmamız gereken üniteler. Bunlar üzerinde daha fazla çalışma sergilemeliyiz.